Yok Artık kanalından herkese merhaba arkadaşlar, uzun zaman aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz üzere çok sevdiğimiz sanatçı Barış Akarsu trafik kazası nedeniyle hayatını kaybetmişti, geride bıraktığı annesi onu çok özlemle anıyordu. Bugün annesinden acı haber geldi. Trafik kazası sonucu hayatını kaybeden şarkıcı Barış Akarsu'nun annesi Hatice Akarsu, bir süredir tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Ameliyat olan ve tedavisi devam eden Hatice Akarsu, on beş gün önce de Ankara Şehir Hastanesi'nin yoğun bakım servisine kaldırılmıştı. Yaşam mücadelesi veren Akarsu'dan acı haber geldi. Hatice Akarsu'nun bugün çoklu organ yetmezliği sebebiyle yaşamını yitirdiği öğrenildi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Her türlü gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.